Animasyon tarihi bundan 35 bin yıl öncesine kadar uzanır. Fransa'daki Chauvet mağarasında bulunan 8 ayaklı bizon aslında bizonun koştuğunu anlatmaya çalışan bir ifadeyle yapılmıştır. İran'da bulunan bu kasenin tarihi M.Ö. 3000'li yıllara dayanır. Kasenin üzerindeki keçi figürü peş peşe sıralandığında ağaca zıplayıp ağaçtan yaprak yiyen bir keçi figürünü oluşturmaktadır. Antik Mısır'da 4000 yıl önce mezar duvarına bir resim yapılmış. İki karakterden oluşan bu resmin peş peşe sıralandığında bir güreşçi animasyonu oluşturduğunu görmekteyiz. 1908 yılında Fransız animasyon sanatçısı Émile Cohl tarafından yapılan Fantasmagorie ilk çizgi film olarak tarihe geçmiştir.